Evet sayın seyirciler, en çok sevdiğiniz seri olan Minecraft Parodileri şehri Boks gününe hepiniz hoş geldiniz. Sayın seyirciler, bugün inanılmaz mücadeleler olacak. Bu yüzden sakın ekran başından ayrılmayın. Bugün inanılmaz challenge'larla karşınızda olacağız sayın seyirciler. Bu yüzden herkes şimdi hemen videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Reytinglerde birinci olmamız gerekiyor. Bu yüzden bir like rekoru lazım. Hepinizin like'ını bekliyorum. Abone olmayanlar da hemen abone oluyor. Tüm bunları yapanlar yorum adını yazsın. Ve bizden harika bir kalp kazansın. Hadi bakalım. O da ne? Biz konuşurken dumanlar yükselmeye başladı bile. Evet sayın seyirciler, ana dövüşçümüz geliyor. Karşınızda mekanik kollarıyla Ömer. Evet, işte burada. Kendisi tüm şehri karantinaya kapatmasıyla biliniyor. İnanılmaz güçlü bir karakterdir kendisi.
<laughs> Karantinaya girmek isteyen, dayak yemek isteyen kim varsa çıksın karşıma.
Evet, meydan okumasını da yaptı. Bu meydan okumaya bakalım kim cevap verecek? Hadi kimse yok mu? Mahvetsin şunu, göstersin gününü şuna.
Bu ringden sağ çıkamayacaksın Ömer, tamam mı? Çıkamayacaksın.
Olamaz, kim çıkacak bunun karşısına? Kerem, ne yapacağız? Benim aklıma bir fikir geliyor Aslı. Bunu Ömer'in yanına bırakmayacağım.
Ne oldu lan korkaklar? Çıksanıza karşıma. <laughs> Bu program bitince hepinizi karantinaya kapatacağım.
Evet sayın seyirciler, bu meydan okumaya daha henüz cevap gelmedi. Herkesin Ömer'den korkması çok normal. Ama böyle giderse program daha başlamadan bitecek.
Biliyordum sizi korkaklar. Karşıma çıkmaya kimsenin cesareti yok, kimsenin. Sunucu, çabuk verin şu kupayı da bitirelim artık şu işi.
Orada dur bakalım. İşte buradayım Ömer.
Vay vay vay, bir sürpriz geldi.
İnanamıyorum sayın seyirciler. Sonunda biri cesaret etti. Kerem Komiser Ömer'in karşısına çıkıyor. İşte bu Kerem Komiser, hadi başarabilirsin. Ağzını burnunu kır onun.
Aslan Kerem Komiser, biliyordum meydan okuyacağını. Hadi Kerem Komiser.
Hadi Kerem, başaracaksın. Seninleyiz Kerem Komiser. Kendini bir şey sanıyorsun ama şimdi sana durumun öyle olmadığını göstereceğim.
Demek öyle. Elinden geleni yap Kerem Komiser. İşte karşındayım.
Evet sayın seyirciler, mücadele başlayacak. Tabii ki de mücadele başlamadan önce sizce bu kavgayı kim kazanır? Kerem Komiser mi yoksa mekanik kollarıyla Ömer mi? Herkes fikrini yorumlara yazsın ve mücadele başlasın. Hadi arkadaşlar, benimle misiniz?
Bitirelim şu işi. Ben polis olurken bir sürü eğitim aldım. Bunun içine dövüş de dahil.
Hadi o zaman göster gücünü.
Geliyorum, geliyorum. What? Al bakalım, işte bu.
He, ne oldu ya? Arı mı fısıldıyor?
Ha, bu nasıl olur? Oo, sen şimdi görürsün, köşelere çıkacağım. Hadi arkadaşlar, hop, al bakalım, işte bu. Ha.
Ee, uykum geldi, hadi Kerem komiser ne yapacaksan yap.
Ne oluyor buna? Bana arkanı dönme sersem, tamam mı? Bana arkanı dönme. Al bakayım. Hop, şunu da al bakayım. Şimdi gösteririm sana. Köşelere çıkıp vuracağım. Al bakayım. Olamaz. Al, karşılık versene lan, al bakayım. Ha, ha, çok yoruldum. Niye karşılık vermiyor bu? Sayın seyirciler, Kerem komiser Ömer'i çok pis dövüyor ama Ömer hiçbir karşılık vermiyor. Ömer karşılık vermezse maçı bitirmek zorunda kalacağız.
Ne oldu? Bitti mi Kerem komiser?
Ha, ha, olamaz. Çok yoruldum. Niye karşılık vermiyorsun? Niye bir şey olmuyor sana?
Tamam o zaman. Sıra bende. Evet bakalım. Hazır yorulmuşsun. Artık kavgaya başlayalım o zaman Kerem komiser. What? Al bakalım güle güle, tamamdır. Ha, gördünüz mü? Kerem komiser uçmaya başlamış. Kanatları çıktı galiba. <laughs> Ne oldu lan Kerem komiser, nereye kayboldun?
Sayın seyirciler, buna inanamıyorum. Ömer Kerem komiseri tek bir yumrukla ringin dışına seyircilerin arasına attı. Ve ilk mücadeleyi kazanan kişi oluyor. Olamaz, o neydi lan öyle?
Eyvah eyvah, biz bu sersemi nasıl yeneceğiz?
Hayır Kerem komiser. Kerem iyi misin Kerem? Aa, iyiyim, merak etmeyin. Aa.
<laughs> İşte bu, destekleyin beni, destek istiyorum sizden. Bu gecenin kazananı ben olacağım. Bana yenilen herkesi karantinaya yollayacağım, işte böyle. Kim çıkacak karşıma, hadi hadi cesareti olan çıksın çabuk.
Evet sayın seyirciler, Ömer sıradaki meydan okumasını yaptı. Ama Kerem komiseri gördükten sonra buna kim cesaret edecek bilmiyorum. Kerem komiser çıktıysa ben de çıkarım. Ve Ömer'in canını okurum. Hadi arkadaşlar gidiyoruz, yapılacak bir görev var.
Hadi Kerem komiserin intikamını kimse almayacak mı? Çıkın karşıma hadi. <laughs>
Orada dur bakalım Ömer. İşte buradayım, Kerem komiserin intikamını ben alacağım.
Ben de diyordum bu fakir nerede diye.
İşte karşındayım. Evet sayın seyirciler, Ömer'in sıradaki rakibi Fakir Bey oluyor. Bu beklenmedik rakip karşısında bakalım Ömer neler yapacak. Daha da önemlisi, Fakir Bey ringde hayatta kalabilecek mi? Mücadele başlasın. Sonun geldi Ömer, buraya kadar. Sende mekanik kol varsa Bende de çivili sopa var.
<laughs> İşte bana bunlarla gel.
İnanamıyorum, Fakir Bey mekanik kollara karşı çivili bir beyzbol sopası çıkardı. Evet, biraz antrenman yapayım. İşte böyle, böyle vuracağım, böyle yapacağım, görürsün sen şimdi.
E hadi sen oğlum, buradayım.
Geliyorum Ömer, kolla kendini. Hadi bakalım, hop al bakalım sana. İşte böyle nasıl da kan akıyor. O, olamaz, olamaz arkadaşlar, saldırıyor bana, vuramıyorum işte böyle. Beni ringin dışına atıyor. Hayır, çok güçlü bu. Sen şimdi görürsün, al bakayım şunu da, şunu da, olamaz. İmdat, yardım edin. Oh, hayır, çok hızlı vuramıyorum. Oh, gel bakayım buraya anneciğim.
Fakir kardeşim. Olamaz, son darbeyi vuracak. Fakirden uzak dur. <laughs> Demek ikiye bir. Tam da planladığım gibi.
İnanamıyorum sayın seyirciler. Fakir Bey'in haline dayanamayan abisi Zengin Bey hemen ringe atladı. Ve Fakir Bey'le beraber mücadele edecek. Zengin abi tam zamanda yetiştin. Bu psikopat beni öldürecekti. Olamaz. Uzak dur benden, sağ ol Zengin abi.
İkiniz bir olsanız bile beni yenemezsiniz.
Sen öyle san.
Fakir, başarabiliriz kardeşim.
Evet Zengin abi, başarabiliriz, ondan korkmuyoruz.
Hiçbir zaman da korkmadık. Bir dakika, bir dakika. Ama benim size bir sürprizim var. Virüsleri aktif edin.
Anlaşıldı patron. Patronu duydun. Düğmeye basıyorum. Hadi bakalım, virüsler aktif.
Ne virüsü, ne diyor bu?
Ben de anlamadım. <laughs> Ne oluyor? <laughs>
Hayır, ateşim mi çıkıyor benim fakir?
Hayır, kendimi çok halsiz hissediyorum.
Tekrardan hasta olduk fakir. İçimize yerleştirdiği virüsü aktif hale getirdi. <laughs> İşte bu kadar. Benimle boy ölçüşemezsiniz.
Sayın seyirciler, ben böyle bir şey görmedim. Ömer her şeyi planlamış. Gözünden hiçbir şey kaçmamış. Herkesi yenecek bir planı var. Fakir Bey ve Zengin Bey'i hasta yaptı.
Olamaz, midem bulanıyor. Kavga edecek halim yok.
Benim de zengin. Ah, hareket edemiyorum.
Durun size yardımcı olayım. Evet bakalım. Hadi bitirelim şu işi. Yallah karantinaya. Hop al bakalım güle güle bu bir hop.
Aa, hayır zengin abi.
Bu gel bakalım bu da ikincisi.
Aa!
<laughs> Ben kazandım, ben kazandım, yaşasın.
Sayın seyirciler, bu mücadeleyi de kazanan Ömer oluyor. Galiba bu gece onu yenecek kimse çıkmayacak. Şimdiye kadar üç kişiyi hastanelik etti, pert etti resmen. Galiba daha fazla karşısına çıkabilecek kimse yok.
<laughs> Kazanacağımı biliyordum. Çünkü ben her zaman kazanırım. Beni yenecek kimse yok burada, tamam mı? Hepinizi karantinaya yolluyorum. <laughs> Kazanamayacaksınız, mahvedeceğim sizi.
Sen öyle san bakalım. Önceden hazırladığım ağlara bakalım nasıl dayanacaksın. Hop işte böyle, hop tamamdır, hop kımıldayamayacaksın, tamam mı? Hadi bakalım gel buraya, işte böyle.
Heh, ne oluyor? Kımıldayamıyorum, ne oluyor? Çabuk çıkart şu ağları.
Tabii başka bir emrin var mı? Al bakalım, hop işte böyle, şimdi görürsün sen, tamamdır.
Hayır, çıkar şu ağları çabuk. Aa, kımıldayamıyorum.
O da ne? Sayın seyirciler, örümcek efekan geldi. Ve Ömer'i ağlara hapsetti, inanamıyorum.
Hayır, mekanik kollarım çalışmıyor, hayır. Çıkar beni buradan lütfen, ben kapalı ortamda duramam.
Buradan çıkmak istiyorsan pes etmelisin. Yenildiğini kabul etmelisin.
Hayır, asla etmem.
O zaman orada kalacaksın. Kimsenin o ağları çözmesine izin vermeyeceğim.
Olamaz, olamaz. Tamam, yenildim, yenilgiyi kabul ediyorum, pes ediyorum. Çıkar beni buradan, hayır.
<laughs> İşte seni yendim. Ama ağlar biraz daha kalacak.
<laughs> Olamaz.
Sayın seyirciler, bu inanılmaz. Hiç kimsenin yenemediği Ömer'i Efekan çok akıllıca yeniyor. Siz bu galibiyete on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Programa harika bir final yaptık. Umarım programı sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.